Brezilya, muazzam bir çeşitliliğe sahip bir ülke. Canlı şehirleri, uçsuz bucaksız yağmur ormanları ve zengin bir kültür çeşitliliğiyle övünüyor. Yine de bu canlı yüzeyin altında daha karanlık bir gerçek yatıyor. Brezilya, birçok vatandaşın günlük yaşamını etkileyen yüksek suç oranlarıyla boğuşuyor. Aynı zamanda yağmur ormanlarının derinliklerinde modern dünyadan uzak, izole kabileler gizleniyor. Bu yerli gruplar yüzyıllardır büyük ölçüde değişmeden kalan bir yaşam biçimine göz atmamızı sağlıyor. Bu iki gerçeğin yan yana gelmesi çok çarpıcı. Bir yandan modern Brezilya devleti şiddeti kontrol altına almak ve düzeni sağlamak için mücadele ederken, diğer yandan kadim kültürler varlığını sürdürüyor ve bu durum geleneksel yaşam biçimlerinin kalıcı gücünün bir kanıtı. Bu zıtlık Brezilya'yı büyüleyici paradokslar ülkesi, eski ve modernin çarpıştığı bir yer haline getiriyor. Programımızda Brezilya'nın yüksek suç oranlarına katkıda bulunan faktörleri ve hükümetin bu sorunla başa çıkmak için gösterdiği çabaları inceleyeceğiz. Ayrıca Amazon yağmur ormanlarının kalbine doğru bir yolculuğa çıkarak burayı evleri olarak adlandıran izole kabilelerin yaşamlarını ve kültürlerini anlamaya çalışacağız. Brezilya'nın hikayesi, günümüz dünyasında ilerleme ve gelenek arasında var olan hassas dengenin bir hatırlatıcısı olan zıtlıklar hikayesidir. Brezilya uzun zamandır ilerlemesi ve gelişmesi üzerine gölge düşüren yüksek suç oranlarıyla boğuşuyor. Ülkenin cinayet oranı Natal, Fortaleza ve Feira de Santana gibi şehirlerde endişe verici şiddet olaylarının yaşandığı dünya genelinde en yüksekler arasında yer alıyor. Yoksulluk, eşitsizlik ve ateşli silahların yaygınlaşması da dahil olmak üzere birçok faktör bu yaygın soruna katkıda bulunuyor. Brezilya'da zengin ve yoksul arasındaki uçurum çok büyük ve bu da suç ve huzursuzluk için bir üreme alanı yaratıyor. Yoksul topluluklar genellikle temel hizmetlere ve fırsatlara erişimden yoksun kalıyor ve bu da bölge sakinlerini sömürü ve şiddete karşı savunmasız bırakıyor. Yasa dışı ateşli silahlara kolay erişim durumu daha da kötüleştirerek çete faaliyetlerini körüklüyor ve şiddet döngüsüne katkıda bulunuyor.
Dahası, adalet sistemindeki yolsuzluk ve cezasızlık kültürü suçluların nispeten kolaylıkla hareket etmesine olanak tanıyor. Bu hesap, verebilirlik eksikliği, hukukun üstünlüğünü baltalıyor ve korku ve güvensizlik ortamını sürdürüyor. Brezilya hükümeti bu köklü sorunlarla mücadele etmede ve şehirlerine barışı geri getirmede önemli bir zorlukla karşı karşıya. İstatistiklerin ardında sayısız kayıp, keder ve paramparça olmuş hayaller yatıyor. Bu krize çözüm bulmak, şiddetin temel nedenlerini ele alan ve adaleti sağlamakla görevli kurumları güçlendiren çok yönlü bir yaklaşım gerektiriyor. Korkutucu bir suç dalgasıyla karşı karşıya kalan Brezilya hükümeti, şiddetle mücadele etmek ve düzeni sağlamak için çeşitli önlemler aldı. Bu çabalar arasında yüksek suç oranına sahip bölgelerde polis varlığının artırılması, uyuşturucu kaçakçılığı örgütlerine yönelik hedefli operasyonlar ve yoksulluğun hafifletilmesi ve risk altındaki gençler için fırsatlar sağlamayı amaçlayan sosyal programlar yer alıyor. Dikkate değer girişimlerden biri de pasifize edici polis birimleri veya U P P'ler gibi özel polis birimlerinin marjinal topluluklara konuşlandırılmasıdır. Bu birimler suç çetelerinin kontrolündeki bölgeleri geri almayı ve daha görünür bir polis varlığı oluşturmayı amaçlıyor. U P P'lerin etkinliği tartışılırken bu birimler söz konusu topluluklarda şiddetin temel nedenlerini ele almak için önemli bir girişimi temsil ediyor. Hükümet ayrıca özellikle uyuşturucu kaçakçılığı ağlarının çökertilmesinde organize suça karşı mücadelede bir miktar ilerleme kaydetti. Büyük ölçekli operasyonlar, uyuşturucu ve silahlara el konulması ve bu suç örgütleri içindeki kilit isimlerin tutuklanmasıyla sonuçlandı. Bununla birlikte bu çabalar yolsuzluk ve bu suç ağlarının direnci nedeniyle genellikle aksaklıklarla karşılaşıyor. Bu girişimlere rağmen suç Brezilya'da önemli bir zorluk olmaya devam ediyor. Yoksulluk, eşitsizlik ve fırsat eksikliği gibi şiddetin temel nedenlerini ele almak, sosyal programlara ve ekonomik kalkınmaya sürekli yatırım yapılmasını gerektirecektir. Brezilya'nın suç sorununa hızlı bir çözüm olmasa da, hükümetin çabaları doğru yönde atılmış bir adımı temsil ediyor.
Modern Brezilya devleti suç ve şiddet zorluklarıyla boğuşurken, Amazon yağmur ormanlarının derinliklerinde ayrı bir dünya varlığını sürdürüyor. Burada izole yerli kabileler atalarının yaptığı gibi yaşıyor ve yaşamları yağmur ormanının dokusuyla iç içe geçmiş durumda. Genellikle iletişim kurulmamış veya izole olarak adlandırılan bu kabilelerin dış dünya ile çok az teması oldu veya hiç olmadı. Geniş alanı ve yoğun bitki örtüsüyle Amazon yağmur ormanı bu kabileler için doğal bir sığınak sağlıyor. Yaşamlarını ormanın derinlemesine bilgisine dayanarak sürdüren avcı toplayıcılar olarak yaşıyorlar. Yaşamları, inançları ve uygulamaları yağmur ormanı ile olan manevi bağlantılarına derinden kök salmış olan doğanın ritmine göre şekilleniyor. Brezilya hükümeti bu izole kabilelerin rahatsız edilmeden yaşama haklarını kabul ederek onlarla temas kurmama politikası benimsedi. Bu izole kabilelerin varlığı, insan kültürünün çeşitliliğinin ve yerli bilgisini ve yaşam biçimlerini korumanın öneminin güçlü bir hatırlatıcısıdır. Brezilya, yüzlerce yerli dile ev sahipliği yapan, dil çeşitliliği açısından zengin bir ülkedir. Bu diller, nesilden nesile yerli halklar tarafından aktarılan geniş bir kültürel bilgi hazinesini temsil ediyor. Amazon, yağmur ormanlarının Tupi dillerinden güneyde konuşulan Guarani dillerine kadar her dil, benzersiz bir dünya görüşünü ve toprağa derin bir bağlantıyı yansıtıyor. Bununla birlikte Brezilya'daki birçok yerli dili asimilasyon politikaları, tanınmama ve küreselleşmenin baskıları nedeniyle yok olma tehdidiyle karşı karşıya. Bir dilin kaybı, bir kültürün susturulmasını ve geleneksel bilginin aşınmasını temsil eden bir trajedidir. Brezilya hükümeti yerli dillerini korumak için bazı adımlar attı. Bunlar arasında belirli bölgelerde resmi statülerini tanımak ve dil canlandırma programlarını desteklemek yer alıyor. Bununla birlikte Brezilya'nın kültürel mirasının bu hayati unsurlarının hayatta kalmasını sağlamak için daha yapılması gereken çok şey var. Yerli dillerini korumak sadece kelimeleri korumakla ilgili değildir. Yerli halkların kültürel kimliğini ve bilgi sistemlerini korumakla ilgilidir.
Geniş ve gizemli bir orman olan Amazon, sadece inanılmaz bir biyolojik çeşitliliğe ev sahipliği yapmıyor. Maalesef aynı zamanda karanlık bir tarafı da barındırıyor. Yasa dışı ağaç kesimi, uyuşturucu kaçakçılığı ve yaban hayatı kaçakçılığı yaygın olarak görülüyor. Bu suç faaliyetleri sadece çeşitli çevreyi tehdit etmekle kalmıyor, aynı zamanda yerli toplulukların yaşamlarını da tehlikeye atıyor. Modernlik Amazon'u istila ederken yerli kültürlerin zengin dokusu yavaş ve acı verici bir erozyonla karşı karşıya, nesilden nesile aktarılan geleneksel yaşam biçimleri sonsuza dek kaybolma riskiyle karşı karşıya. Genç nesil genellikle kendini iki dünya arasında sıkışmış buluyor şot ve yeni etkilere uyum sağlarken kültürel kimliğini korumak için mücadele ediyor. Zorluklara rağmen umut veren anlar da yok değil. Birçok yerli topluluğu dış dünyaya kendi şartlarına göre kucak açmanın yollarını buluyor. Ekoturizm, kültürel alışverişler ve sürdürülebilir uygulamalar aracılığıyla eşsiz miraslarını ziyaretçilerle paylaşıyorlar. Amazon ve halkının geleceği belirsizliğini koruyor. Ormansızlaşma, iklim değişikliği ve ekonomik kalkınmanın baskıları artmaya devam ediyor. Yine de bu paha biçilmez bölgeyi korumak için büyüyen bir hareket var. Yerel topluluklar, aktivistler ve uluslararası kuruluşlar sürdürülebilir çözümler için savunuculuk yapmak üzere bir araya geliyor.